Koç burcu, enerji dolu ve liderlik ruhuyla öne çıkar. Meydan okumayı sever, her zorluğu fırsata çevirir. Boğa burcu, sabırlı ve istikrarlıdır. Hedeflerine kararlılıkla ulaşır, güzellikleri takdir eder. İkizler burcu, konuşkan ve meraklıdır. Dünyayı keşfetmeye adanmış bir zihniyete sahiptir. Yengeç burcu, duygusal ve bağlıdır. Sevdikleri için savaşma arzusuyla bilinir. Aslan burcu, gurur dolu ve gösterişlidir. Başarıya ulaşma arzusu etrafındakileri etkiler. Başak burcu, planlı ve detay odaklıdır. Mükemmeli hedefler ve organizasyon becerisiyle öne çıkar. Terazi burcu, uyumlu ve estetiktir. İlişkilerde dengeyi arar, güzellik katar. Akrep burcu, tutkulu ve gizemli bir enerji taşır. Zorlukları aşma yeteneğiyle derin duygulara sahiptir. Yay burcu, özgür ruhlu ve maceraperesttir. Yeni deneyimlere açık olma tutkusuyla bilinir. Oğlak burcu, saygılı ve hedefe odaklıdır. Zorlukları aşma yeteneği, istikrarlı bir başarı yolunu çizer. Kova burcu, bağımsız ve yenilikçidir. Topluma katkı sağlama arzusu, benzersiz bir vizyonu ortaya koyar. Balık burcu, duyarlı ve hayalperest bir ruha sahiptir. Sanatsal ve ruhsal yönleriyle çevresine ilham verir.